Yemekte ne var? Yemekte hiçbir şey yok. Aha burada tavuk var. İçine bir tane sarımsak attım. Aa, bunu geçen gün Pınar diye bir karı yollamıştı. Karı derken pardon. Aman bayan işte ya. Neyse karı işte. Pınar yollamıştı. Pınar e, sen zaten benim biliyorsun lehçemi. Kusura bakma. Ne kusuru zaten benim kusurum mu olur? Ha, haşladım. Gelen geçen yesin. Haşlanıyor. Ben de size ganimetleri göstereyim. Ay karı deme. Ay bayan de. Demiyorum karı. Ey özür dilerim. Neyse. Sen burada yavaştan kayna. Bulaşıkları yıkadım, yerleştirdim. Kıvırcık var. Ondan sonra başka tuvaleti yıkadım. Aman. Hadi gidelim ganimete bakalım. Ganimet neymiş? Bu ganimetten dün sürdüm saçıma banyo yapmadan önce. Ondan sonra bekledim yirmi dakika falan. Sonra saçlarımı yıkadım. Banyo yaptım yani. Ay neyse. Ben her yeri topladım ama her yer toplu, çamaşır suyuyla silindi. Kumlar temizlendi, mamalar yenilendi, sular yenilendi ama ne fayda? Hiç. Kız, sabaha kadar bağırdın durdun. Talat geldi, pis Talat. Ben süpürgeyle süpürüyorum evleri. Figen figen. Heh. Ne koydum buralara acaba koca karı? Allah'ını seviyorsan. Gene getirmiş bir icatlar. Üf. Sen temizle temizle dur. Her yeri temizlemişim, boşaltmışım. Refik Halit Karatay Memleket Hikayeleri. Seni yoran her şeyi bırak. Duygusal bilmem ne. Müthiş psikoloji. Diğer kitapları arkadaşlar ben sattım birine. O da gitti bir yere. Gidecek, daha gitmedi. Cezaevinde bir arkadaşımız var. Oraya yollayacağız. Zihinsel anlayarak hızlı okuma teknikleri. Kim olduğu önemli değil. Hazreti Fatıma. Aşk Düştü Mehmet Ercan. Kiraz Kokulu Masallar. Herkese yetişmeye çalışıyoruz. Aa, güzelmiş bu. Kiraz Kokulu Masallar. Eva okusun annesi bunu. Aha. Ganimetlerimiz bunlar. Senin payına aşk düştü. Benim için aşk düştü. Çoluğun çocuğun biri de garalamış da garalamış onu bence. Zavallı egoistler çekemediler bizi. Bir kere sevdik diye bin pişman ettiler bizi. Böyle oldu şimdi.
Aha, Evoş geliyor. Evoş! Kız bu, ben burayı yapıyorum. Bu kadın burayı inatla böyle tersine koyuyor. Delireceğim de ya. Memoş! Ay Evoş! Yeğenlerimin hepsine sonuna oş kelimesi koyuyorum da. Memoş. Memoş. Aa, bugün Selim de gelecek. Birazdan iyi işte otursunlar tavuğun başına haşlayıp yesinler. Çık oradan. Çık koca götlü ayı, her şeyi yiyorsun. Evoş. Evoş. Nerede o dana? Evoş. Anam nerede acaba? Ha? Evoş bak. Dede, dede. Hoş geldin. Bak kitabın içine. Anne sana okur evde. Bak bak, hayır ayrı, ayrı taşı bile var. Ay boynuzu koç. Koş anneye götür. Kız bu ne yapmış gene burayı? Bu ne suyu kız? Ay bu ne icatlar yapıyor burada arkadaş ya. Dur anamın köşesini kurcalayak. Aa dünkü demirleri götürmemiş. Ay malı da almamış bu adam. Dünkü ganim sabah dokuz mu on mu tak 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 bunun sesine kalktım. Aha gene getirmiş. Bu etekten ben zaten görmüştüm. Ay bu ne ya? Kız bu kadın organik zeytinyağlı sabun, etek. E, lamba sapları. Dıngıl dıngıl. Kız, annen bu kadar şeyi nereden buluyor diyorsunuz ya. Vallahi bilmiyorum nereden buluyor. Gelince kendisine sorun. Şuraya bak. Her şeyi kurcalıyor annem. Annem bulmayacak. Aha. Ah bir de avizemiz var. Annem bulmayacak da ben mi bulacağım? Al çok güzel yeni bir avize. Satılır mı kız? Satılabilir. Bunu eve götüreyim. Şunu bir al. Şu sabunu al. Şu etek de satılabilir. Onu da al. Şu ne? Provice. <coughs> Ay elhamdülillah. Değişik bir şey var mı? Yok. Ashab-ı ikram. Vallahi bunların altına... Aa bunları bile birine verecekmiş de onun için saklıyor yağ şişelerini. Kime vereceksin diyorum. Sana ne diyor ya? Neyse gidelim. Ay.
Şuranın haline bak ya. Alelacele bu yüzden kahvaltı yapıyor çıkıyor. Anladınız mı? Çık kız içeriye, geç içeriye. Kızım içeriye geçin hadi, para kazanacağım da. Bak götünüz mamanız yeminiz bitmiyor hiçbirinizin. Kız çık oradan, bir elimdekileri de bırakamıyorum. Ay bir, birini bırakmam lazım, bir dakika canım. Sabun şurada kalsın. Ellerini ayak... Vallahi annem geldi. Şu salkım saçakları çıkarsak salkım saçak olmadan olmaz mı acaba? Bu yüzden mi acaba cinnet geçirip attılar? Bu buna nasıl girmiş ya? Bunu silmekten aciz de herhalde kadın. Arada bir iki boncuğu yok. Boncuksuz da kullanılabilir ya bence. Kendi fikrimi söylüyorum. Aha. Yan tarafta yeni bir komşu e, geldi. Annem ne dese iyi, herkes şeye gidiyor. İşte bunu da bırakacak yer yok ki. Ha. Herkes hoş geldine gidiyor. Dün kadın Kur'an okutuyormuş. Anneme diyorlar ki biz hediye alıp hani gidiyoruz. O diyor ki ne hediyesi, Kur'an okutacakmış ya diyor. Diyor ki işte tamam diyor, hediye alıyoruz. Aa diyor şurada diyor bir avize vardı, yeni buldum. Onu diyor götürsek <laughs> olmaz mı diye. Neyse arkadaşlar, bu da dokuz yaş yazıyor. Yazıyor da. Bunun arkası yönü neresi? Ha. Ayrıkmış tülü. Tamam, almak isterseniz dokuz yaş. Çok saçma ya. Böyle katları birbirinden ayrık mı oluyormuş bunu? Neyse onu da siz birleştirirsiniz abi. Böyle bak çok güzel. Üst olarak da giyebilirsiniz. Meyza çık. Ganimetler bu kadar. Kitaplar almak isteyen varsa gene gösteriyorum buradakiler. Şunu bir çıkarayım bakayım. Ne karılara gösteririm canlı yayında. Demir. Bunları çıkartıp onların yerine başka çıngıl çıtak da tak. Ay bak ne güzel etrafa ışık saçıyor. <laughs> Ben bunu odaya taksam anasını ağlatırlar. Gelin bakayım. Siz de gelin. Nedir bu çektiğim senden, gönül derdin hiç bitmiyor. Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor gönül. Yetmiyor, yetmiyor, az geliyor. Bak kız buraya gelin. Gel. Bakacak mı kitaplara?
Şşt. Mutsuz rahibe. Kitaplar var, bakacak mısın?
Aa bakarım. Refik Halit.
Gene mi ilaç içtin ya sen? Lambaya bak.
Lamba değil ki abi.
İşte avizeye bak. Bakmayacağım.
Kitaplara bakarım.
İyi bak. Daha uykudan yeni kalktı, gene uyuyor ya. Gel Evoş gel. Evoş bak.
Anne.
Al.
Geldi mi Selim?
Bak. Selim arkadaşıyla geziyormuş, gelecekmiş.
Memoş da. Aradım ya, kızın yanında salak salak sesler çıkarıyor. Kız da arkadan gülüyor.
Tamam bırak boşver.
Teyze bana ne verdi?
Bak. Merhaba bak, saç şeymiş. Neyse bak.
Aa onu gördüm ben. Sa- Bak abla benim saçlarımı ke- kelleşiyor.
Baksana. Al kullan, ben bir kere kullandım.
Bakacağım ona. Ha, sanki Trendyol'da gördüm ben onu.
Belki benim videolarda görmüşsündür.
Yok yok, Trendyol'da gördüm onu.
Aa, tavuk haşlandı. Karılardan biri yollamıştı bize.
Şey bu aç zaten, hemen bunu yedireyim.
Merve şeyi ısıt. Dün yaptım. Hiç kimse daha ağzına almadı.
Enginar yemiyor ki onlar zaten.
Enginar yemiyorlar. Ben yedim çiğ çiğ bir tane. Çiğ değil ki zaten, konserve o. Ben yaptım. Evoş çok güzel yaptım.
Çok güzel sattım.
Valla ben bu tavuğu bütün günü attım biliyor musun? Hiç yıkamadım etmedim. Valla hiç kusura bakmasın kimse. Aha, yemek yemektir. Pilavım var. Sarımsak da attım içine. Ben bunu normalde tavukları kaynatınca pis bir suyu çıkar. Bak bundan hiçbir şey çıkmadı. Vallahi hiç yıkamadım Merve bunu. Buzluktaydı, çıkarttığım gibi attım.
Ne yok?
Tavuk bütün. Gız gız gız. Ah, yemekte ne var sorusu. Hı, şimdi içine de girsin sular. Hiç yıkamadım. Buzdu çünkü. Buzuyla attım ben bunu bir an önce olsun diye. Yıkamaya da gerek yok zaten ya. Derisini atarız. Ne olacak ki?
Gamze'yi de çek yazmış abi.
Ha?
Buyurun.
He.
Ne Gamze'si ya? Geldiğinde.
Tuzuna bir bakayım da. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten bu tavuğu yıkamadım. Paketle geldi ya, paketteydi. Vallahi tadı çok güzel. Bir tane sarımsak attım. üç dört tane soğan attım. Soğanları demin çıkarttım. Annem görürse yemez onun soğanı. Ama şey yapmadım. Tüyünü müyünü yakmadım. Derisini çıkarsınlar bana ne? Değil mi kız? He. Suyu tertemiz zaten. Pis tavuk böyle olmuyor. İçi kararan tavuk böyle olmuyor. Suyu da pis oluyor bak. Yağına ne kadar güzel. Yıkamadım ha bunu hiç.
Niye her yeri açtınız? Hava sıcak mı?
Ben açmadım. Kediler balkonu açıyor. Abin burayı açmış.
Aa, ne biçim soğuk ya.
Ben sadece yıkıyorum, temizliyorum.
Karttan inene kadar dondum.
Ha, krep var, krep orada.
Evoş.
Eva Şenginer seni bekliyor. Bütün bütün yedim vallahi ben.
Evoş da seviyor ya.
Neyse arkadaşlar yemekte bu var. Enginarım var. Pilav tereyağıyla yaptım komple. Kendi de aviz, arkadaşlar avize midir şey midir nedir? Merve güzel değil mi? Almak isteyen yazsın.
Güzel temiz.
Şu taşlarına ne gerek var ya? Başka bir şey takılsa olmaz mı ya? Karılar yok, kopmuş bazı taşları da.
Yavaş yelek giydireyim sana.
Merve o kadar da soğuk değil ev.
Abla soğuk, biz donduk gelene kadar. Bir de ben kabanla.
Allah Allah, ben götümden ateş atıyorum evin içinde. Neyse arkadaşlar yemekte de bu. Aa bak bir koli şeyimiz var, nadılımız. Bir
Ha gördüm ben videoda.
bana bak. Şişt, gel gel. Gel gel bir şey diyeceğim. Gel o kustu aşkım ya. İnşallah hamile değildir ya.
Ki?
Müezza ya.
Niye?
I, ı yapıyor. Bak. Bu ne?
Nereden hamile olacak ki?
Kapıda kaldı ya bir gece o akşam.
Nedir?
Abla hamile kedi uyuyor mu?
Evoş bunu kim yolladı biliyor musun?
Kim?
Karılar sana yolladı. Yesin Evoş diye. Heh.
Karı.
Karılar teşekkür ederim de.
Karı teşekkür ederim.
Ben Nadıl'ı çok seviyorum de.
Ben de çok seviyorum.
Kaşar da yollamışlar üstüne koysun diye.
Kaçar?
Kaşar peynir.
Kaçar.
Ha. Hadi gel.
Minnom.
Annem inşallah hamile değilsindir. Bir mırıldanıyor bir koyun. Bakayım.
Aa dişi sallanıyor yavaş.
Bakayım hani dişin? Hangisi?
Öndeki. Alt.
E hani?
E,
Tam ortadaki sallanıyor.
Göster bana. Hangisi elinle göstersene. Dur bakayım aç. Bu evde ilk dişleri hep ben çekerim biliyor musun?
Yanındaki.
Ha, daha çok değil ya.
Ama sallan.
Ay tam da ortadaki. Dur bakayım.
Evet çok çirkin olacaksın ya. Ama daha beş, gerçi beşte de çıkıyormuş da.
Yok çıksın çıksın. Bu evde annenin, teyzenin, herkesin dişlerini ilk önce ben çekiyorum. Doğuyorlar, saçlarını ben kazıyorum. Evet seninkini de çekeceğiz mecburen. Ama ben hemen çekiyorum, anlamıyorsun.
Şeyde yurt dışında adamlar şey yapıyor. Kapıya takıyor çocuk kendi itiyor fırt bir çıkıyor. Arabaya takıyorlar.
Onda yamuk da çıkabiliyor diş. Olduğu yerde yukarı çekilmesi lazım. Oynata oynata. Onlar pat diye çekiyor. Damağı da patlatabiliyor.
Fırlıyor böyle. Ama bayağı sallanıyor belli yani şey.
Ama işte öyle olmaması lazım.
Ben de o yüzden korkuyorum. Ya. Çocuğum arada kontrol et. Şey, daha dün dedi bir baktım sallanıyor gerçekten.
E artık beş altı yaşında dökülüyor Merve zaten diş.
Beş buçuk yaşında evet.
E tamam normal. O çürük dişleri de dökülür de çıkar inşallah.
Ay onlar çıksın zaten.
Ay bu ne kadar yağlı tavukmuş. Baksana. Neyse arkadaşlar yemeğim böyle pratik oldu bugün.
Bu limonlu zaten değil mi?
Limonlu da sen gene sık. Ben annem belki yer diye yarım limon sıktım. Normalde bütün sıkıyordum. Tavuktaki yağa bak ya.
Çıkar tavuktan çok yağ çıkar.
Yo hepsinden böyle çıkmıyor. Suyuna bak ne kadar temiz yemyeşil.
Dökeyim. E, tekrar bir su yapayım mı buna?
Yok be. Niye pis mi su?
Yok, köpü şeyleri çıkıyor ya böyle. Ha?
Niye çıkıyor? Ya onu ha onları al. Köpüğü.
Ya onları al. Aha aldım.
Süzersin, çorba mı yapacaksın? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum, ben bir şey yapmayacağım ya. Ama tavuk on numara. Yağlı tavuk güzel oluyor. Neyse karılar.
Koyayım sana da.
Ya yok, biz daha yeni yedik, dönderme yaptım. Dönderme çok güzel. Evoş. Dönderme yaptım ben. Neyse bu
Masada yer yok yer.
masada yer yok işte, ne yapayım Merve, anca topluyorum, yıkıyorum, siliyorum, ediyorum.
Zaten o masaya siniyi koyana kadar bir saat geçiyor.
Toplayana kadar da o kadar geçiyor. Anan da alen acele hadi hadi hadi. Anam aha bak sarımsaklarım. Anam çöp peşinde.
Saatte ne uyuması ya?
O öyle ki. Bunalımlarda.
Aşkım kalk Evoş kalk, çok açsın Evoş.
Neyse arkadaşlar, yemeğimiz bu kadar. Ben bunu süzerim birazdan.
Çiçeğim. Senin bak beni aradığında arkadaşınla sitedeydi bir yerde.
Vallahi var ya, hiç kimse değerini bilmiyor. Nadıl on numara. Aa bu gani ganimet buraya geldi. Çöp vakti geldi. Karılar bana evde halıları boya yazmış. Halıları mı boyayayım? <laughs> Nereye boyuyorsun ya bizim evde halı boyamak? Evoş'undu. Evoş açtı.
Neredesin? Neredesin?
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ganimetler kitap. Evo, mem- ne, ne buldun annem, ne buldun? Sakın sinek peşinde koşmuyorsun. Çık annem.
Ne bulmuş teyze?
Ne bileyim ben aşkım ya. Aha ganimet güzel mi Evoş bu?
Ne?
Evet.
Çok güzel.
Prensesler gibi.
Işık yanmıyor değil mi?
Işık takınca yanıyor aşkım. Ben de buraya lamba alacak. Bak bir de kitap kitaplarımız var. Neyse hadi görüşürüz. Ay ev yapmış kediye de Allah'ım.
Evoş hadi kızım.
Bak burası satılacaklar bölgesi arkadaşlar. Çıkarttım az önce, bunları yerleştirdim. Belki yayında gösteririz diye. Ay anca soruyorlar soruyorlar. Merve yüzlüğe baksana.
Teyze teşekkür, teyze teşekkür ederim.
Bu çelik mi acaba?
Ee, şey, salata çok güzel.
Afiyet olsun aşkım. Sana yaptım ben onu.
Bilmiyorum ki.
Teyze,
Heh.
Gümüş mü çelik mi?
götür.
Bak bak.
Aha bunu şeye ver, ona versin.
Anne.
Ah kime?
Aa çok güzel.
Ha, yok o onları vermez. O altın pırlanta.
Aa bu çantaya takılıyor.
Baksana. Bir baksana Merve şuna.
Baktım işte onu dedim. Çelik mi gümüş mü anlamadım.
Kapat aşkım tamam. Bilmiyorum ki koydum iki yüz liraya mı iki yüz elli.
Ne Müezza yemek bu.
He.
Abla Müezza'ya bak.
O kim ya? E kalk da kaldır, ben mi taşıyacağım? Allah Allah.
Bu çanta.